Arkadaşlar ben Fatih. Bugün Reis Bey kanalının 3. online kafa topu videosunu izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani geçen bölümde öğretici tadında bir video yapacağız dedik. Ama sesi açmayı unutmuşum. Şu an ses açık, eminim sesin açık olduğundan. Zaten açık değilse şu an bu videoyu izleyemezsiniz. Maça başla diyelim arkadaşlar. Ben size sesli olarak birazcık taktik vereceğim. Bu da bunun ne başta olacağını bilmiyorum. Birazcık yıldızlı oynayalım. Ama durun bir dakika. Marketten kendime özel güç alayım. Almadım diye hatırlıyorum. Ama bir çarkı da çevirelim sizle birlikte. Güzel bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bana genelde 2000-3000 altın falan çıkar. Ama belki sizin şansınıza adam akıllı bir şey de çıkabilir. Evet. Sizin şansınıza 2000-3000 de çıkmadı. 1244 altın çıktı. Yani ben de şans olsa bu kadar az altın çıkmaz. Neyse, ödül al diyelim. Bana iki tane ne hediye gelmiş anlamadım ki. Böyle gidiyoruz gidiyoruz, bir şey çıktı yok. Bu hediye değil. Bunlar ne olmuş anlamadım. Bir de suratlar da var. Ya bunlar sanırım yeni gelen ürünleri şey yapmışlar. Neyse arkadaşlar. Nereden alıyorduk? Maskeler, gözlükler. Tamam. Oyunu bayağıdır oynamadım. Zaten videodan videoya giriyorum oyuna. Umarım ses fazla patlama yapmaz. Bir bundan satın alalım onluk. Bir klon kaleci ve büyük kafa alacağım. Evet, başlayalım. Evet. Ya eskisi kadar iddialı değilim. Ama iyi de oynayabilirim. Ama bazen kötü de oynuyorum. Yani belli olmuyor. İyi de oynadığımız zamanlar oluyor. Kötü oynadığımız zamanlar da oluyor. İşte motivasyonuma göre değişiyor bu. Bunu bilemiyorum. Açayım şunu. Bu arkadaş beni yeneceğini sanmıyorum ama. Aynen. Yenecek bir tipe benzemiyor. <laughs> Bunu da özel yetenek bile kullanmam. Şu an elim hoparlörü kapamasın diye, nasıl desem, böyle bir değişik özürlü gibi tutuyorum elime. Bir garip oldum şu an. Tam yani verim alamıyorum oynayışımdan. Çünkü o zaman hoparlör pat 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 yapıyor. Kalitesiz bir video oluyor. Ben de size en kaliteli videoları sunmaya çalışacağım elimden geldiğince. Genelde videolarımın sonlarında bağlantı hatası alıyorum. Hiç şans yok o konuda. İnşallah bu videoda olmaz öyle bir şey diye temenni ediyorum.
Adam 7-2 oldu halde bana ha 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 diye bir emoji atması gerçekten garibime gitti.
Invincible.
Yani büyük kafa aldı halde gol atamazsa onun için birazcık kötü olur. Attı ama atsa da atmasa da beni yenmesi imkansız yani. 26 saniyede beni yenemez. Ben o kadar gol yemem hatta. Ama bir de bir yersem çok kötü olur. Aslında her zaman oynadığım pozisyonda oynayabilsem telefonla yani ben daha fazla gol atacağım da elim biraz garip oldu yani şu an alışamadığım şekilde oynuyorum. Aklımda birkaç tane de oyun çekme fikri var ama şu anlık bu online kafa topunda ilerledim. Ama emin olun belki bundan sonra ya da bundan yani mesela yani online kafa topu serisinden yani hep benim kanalımda sürekli olarak kalacak bir serilerden biri olacak. Yani ben bunu bayağı bir çekmeyi düşünüyorum ama diğer serileri de çekeceğiz yani online kafa topuyla da kanal dönmez. Benim oynadığım başka oyunlar da var. O oyunları da çekerim. Bir arada eğlence tadında da videolar çekeceğim ama şu an belli bir kitleye tabii ki sahip olmadığım için mecbur bu tür yani videolar çekiyorum. Şu an zaten yorumlar ve beğeniler kapalı, dislike çok geliyor. Artık ne oluyorsa YouTube'da birkaç arkadaş benim adıma paylaşımlar yapıyor. Primli mirimli. Sonra benim videolarıma dislike geliyor. Yani ilk videom 400 izlenme almış. Ben anlamadım. Yani 400 izlenme nasıl bir videoya kalır diye ama ondan sonra baktım ki Facebook'ta biri benim kanalımın videolarını paylaşıyor. O paylaşan arkadaş lütfen artık paylaşmasın. Vallahi yani ayıptı. Ben emek veriyorum ve bizim pingimiz de arttı bayağı. Ben şimdi bu videoyu mesela telefondan çekiyorum. Gidiyorum bilgisayara atıyorum. Bilgisayarda bir saat bunun renderlanmasını bekliyorum. Yani genelde zaten şu an kadar videolar hızlandırılmış olduğu için yani fazla bir edit şey vermedi ama emek var. Sonuçta ben bir içerik sunuyorum. Yani 15-16 bin abonesi olan kanallardan bazıları daha güzel benim videolarım diye düşünüyorum. Çünkü adam editlemeden atıyor videoyu. Tabi zamanında tanınmış olduğu için onlar öyle kalmışlar. Bazıları zaten sadece OKT üzerine kurulu bir kanal olduğu için. Yani gerçekten kanal böyle olmaz ya. OKT ile sınırlı kalmamalı bence oyun oynayışın. Bir oyunun şeyini çekerek olmaz. Çok konuştuğum için motive olamadım. Yani ben bu adama yenilmezdim. Ama maalesef yenileceğiz herhalde.
Aha. Allah kahretsin ya. Neyse, bu zaten öyle sohbet ettik. Güldük, gülmedik aslında ama yani adam sırf yememek için gördüğünüz gibi klon kaleci yaptı. Klon kaleci diyorum, pardon, büyük kafa bir şey. Ya açıklama yaparken pek motive olamadım. Zaten beni yani bu kadar az para yani vermem sarsmaz. Cümle kuramıyorum. Çok fazla dislike yemişiz. Ben yemişim. Sanırım 40 falan olması lazım. Ama olsun arkadaşlar. Ben zaten abone için yapmıyorum. Ben bunu çekeceğim yani. Videoları çekeceğim. Sonu gelmeyecek. Sonuna kadar gitmeyi düşünüyorum bu yıl. Günde her zaman bir tane video atacağımı garanti edemem ama atmaya çalışacağım günlük olarak videolar. Neyse, şimdi oyunumuza bakalım. Evet. Evet. 2-1 adam bağlantı hatası düşüyordu ama yani attı o halde bile gol. Evet. Pink bir arada ping yükseliyor, ben onu anlamıyorum. Niye yükseliyor? Yani burada neden böyle? Bu oyunun zaten ilk başladığında da ping bayağı bir hata veriyordu. Gerçi yavaş yavaş düzelmeler var. Hani bayağı gelişme kaydetti bu oyun. Yani bayağı da iyi. Ben bu oyunu ilk çıktığında oynamıştım. Aslında oynayamadım ilk çıktığında. Çünkü bir el atıyordum, ondan sonra atamıyordum. Çok internette lag vardı. Ya bizim internette sıkıntı var dedim. Ama sanmıyorum ya. Kaç tane internette denediysem, telefon yani mobil veriden de denediydim. Pek motive olamadım bu videolarda. Şu an kusura bakmayın çünkü açıklama yapma gereği duydum. Ve bu arkadaş beni bayıltarak herhalde yenmeyi düşünüyor. Ama öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Birader ben seni bir bayıltayım. Allah kahretsin. <laughs> 30 saniye yaptın ama bir de şimdi seni bir yeneyim de gör. Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum motive kalmadı. Zaten gece sanırım kaç şu an saat ya? 12.01. Yarın okul var. Ya ben boş vakit buldukça çekmeye çalışıyorum ama Ve yani bu zaten arkadaşlar oyunu eğlence için oynuyoruz. Yenilsem de yani bana öyle yok ezik, yok büzük, yok yani oynamayı bilmiyor falan yazmayın. Çünkü burada zaten amaç yani eğlencesini oynuyoruz. Ben öyle programı iddia etmiyorum ki zaten ben OKT kanalda değilim. Ben her türlü oyun çekeceğim. Çekeceğim yani. Bana ezik yazan cidden yani geri zekalı. Burada zaten amaç her şeyi en iyi oynayacağız diye bir şey yok. Burada benim amacım size de göstermek. Yani bir eğlenmek, bir sohbet etmek. Yani ben bunu zaten hobi olarak yapıyorum. Gördüğünüz gibi videolarda reklam bile yok. Koysam da ne kazanırım? Yani kazanmak da umurumda değil. Ne kadar kazanabilirim bir videoda? Umurumda değil açıkçası. Geçen videolarda sadece oynama amaçlı yaptığım için hep yendim genelde. Ama şimdi burada bayağı bir konuştuğum için tam motive olamıyorum oyuna. Sadece <laughs> konuştum yani. Çift çekirdek değilim maalesef. <laughs> Tüh, yedik. Çok failli ve açıklamalı video oldu. Ya ama yani şu an yeniliyorum. Her zaman her oynarken yenileceğim anlamına gelmez bu. Burada yani ben normalde biliyorsunuz sessiz de çok yani çok çekmedim. Zaten iki video var kanalda da. Yani konuşurken oyuna pek motive olamıyorum şu an. Çünkü videoları gördüm. Bayağı bir dislike gelmiş. Yani sadece izlenip yani bir şey yapılmasa bile daha beni mutlu ederdi. Dislike'ları görünce de bir şok oldum yani. Bir şok oldum. <laughs> Son saniye berabere bitirdik. Hayır tabii ki de. Bu arkadaş biraz trollendi yani. Kusura bakmasın. Gerçi ben şu an ona tam böyle baksam ben bu adamı alırım diye düşünüyorum. Ama almayabilirdim. Şimdi alırım deyip de alamamak da var, bilemem. Çünkü ben de hep öyle oluyor. Alırım diyorum adamı, bir bakıyoruz adam bizi 10-0 yeniyor. Tabii 10-0 hiç yenilmedim şu ana kadar. Hatırlamıyorum ama yenilmiş de olabilirim.
Evet, bu da son maçımız olsun, ondan sonra bitirelim. <laughs> Cidden rezalet oynadım ya. Ciddiyim rezalet. 3-0 yeniliyorum. Çünkü bu videoda çok mutsuzum. Çok dertliyim gençler. Feci hem de. <laughs> Evet, buz adam yaptı ama 5-3 yeniyor. Ya gerçi yense de artık bunu değil. Yani bir şey diyemiyorum. Yani şerefsiz. Niye donduruyorsun? Niye donduruyorsun sen bu topu? Bu top sandın ne istedi? Of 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 of. Ya Allah kahretsin ya. <laughs> Neyse, tebrikler diyelim, ne diyecek yani, diyecek bir şey yok. Zaten yani böyle yıldız oynayarak para kasılmaz. Bununla oynayarak ne kazanırız ama ben bayağı bir puan olsun, taraftar olsun bayağı düştüm bu videoda. Ya neden de belli gerçi, 3 aşağı 5 yukarı da. Çekiliş videosu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki ilgi gelirse. Ve bir indirim bekliyorum. Mesela indirim ya da fırsat mırsat. Fırsat gelirse alacağım biraz elmas. Alırım yani sizin için. Güzel bir çekiliş videosu çekeriz. Sizlerle de oynamayı düşünüyorum ama zaten kitle yok. Tanıyan beni çok az. Böyle adam akıllı bir kardeşlik, arkadaşlık çevresi kurduktan sonra zaten şey olacak. Ve ben yorumları da bu videodan sonra açmaya başlayacağım. Beğenileri hala açmıyorum. Dislike mislike geliyor. Moralim de bozuluyor. Kendim de bakmamaya başladım onlara. Arkadaşlar eğer videonun hala sonuna kadar izlediyseniz abone olabilirsiniz ki ben tavsiye ederim. Çünkü büyüyeceğimize inanıyorum. Like atın, dislike atmayın Allah rızası için. <laughs> Dislike atmasanız gerçekten çok makbule geçer. Dislike atmayın Allah aşkına.
Yani şimdilik bu videoluk bu kadar. Bir dahaki videolar için de kanalı takip edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.